Hocam ben de makattan kanama oluyor. Sizce tehlikeli mi? Hastalarımızın burada beklediği cevap, yak ya takma kafana, hiçbir şey olmaz. Olur mu öyle şey? Tabii ki makattan kan gelmesi tehlikelidir. Bir kere bile gelmesi tehlikelidir. Nadiren olması tehlikelidir. Aralarda olması tehlikelidir. Yani her türlü makattan kan gelmesi sağlıklı bir durum değildir. Bu kadın veya erkek cinste de değişmez. Genç veya ileri yaş hiç onda da fark etmez. Makattan kanama olduğu zaman öncelikle detaylı bir makat muayenesi, çoğunlukla kolonoskopi dediğimiz kamerayla tüm kalın bağırsağın incelenmesi gibi işlemlerin mutlaka yapılması gerekir. Bu tür şeyler yapıldıktan sonra bu kan işte hemoroidden mi oldu, makat çatlağı mı, makat sarkması mı, makat darlığı mı, efendim içeride AV malformasyon veya anjiyodisplazi dediğimiz bir damar problemi var, iyi huylu ur yani polip mi var, bir kanser mi var, iltihabi bağırsak hastalığı mı var gibi bu soruların cevaplarını almak ve buna uygun da hastaya tedavi düzenlemek gerekir. 2012 yılından beri İstanbul'da kendi merkezinde sadece kabızlık, bağırsak hastalıkları ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı çözümlerini yapan hekimimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.